Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videonun konusu Xiaomi e, akıllı telefonları deneyimim olacak. E, telefon geçen senenin amiral gemisi Mi dokuz. Ben bu telefona iPhone altıdan sonra geçtim. Tamamen aslında Apple ekosistemini kullanıyorum. Kullandığım MacBook ve iPad var. Genel olarak da macOS yazılımını kullanıyorum. E, bilgisayarda işletim sistemini. Tabii e, Android telefona geçmek benim için oldukça zor oldu. iPhone altının ilk çıktığından beri iPhone altıyı kullanıyorum. Artık telefon miladını doldurmuştu. Onun için telefon fiyatları da çok fazla arttı. Yeni bir iPhone almaktansa artık iPhone'a verebilecek gücüm <laughs> kalmadı. Ne yazık ki e, Xiaomi telefonunu bu sefer seçtim. E, telefon bayağı bir araştırma yaptım. E, o zaman X S vardı, iPhone X S e, Max modeli. E, X S Pro ya da Max, Max modeli. O telefon e, iPhone'dan daha iyi e, fotoğraf çekiyordu. Zaten üç adet kamerası var. Önde de bir selfie kamerası var. O da oldukça, e, oldukça iyi bir selfie kamerası. Hatta ön kamerası özelliklerine burada bakıyorum. yirmi megapikselmiş. Ee, ana kamerası kırk sekiz megapiksel, on iki ve on altı olmak üzere e, arkada toplam üç adet kamera var. kırk sekiz, on iki telefoto, kırk sekiz wide, on altı ultra wide. iPhone dediğim gibi iPhone'dan çok daha iyi bir e, fotoğraf deneyimi sunuyor X S modelinden. Pro'dan kastetmiyorum. Yeni çıkan. Ürün güzel. Şimdi benim için Android oldukça Android tarafına geçmek zordu. Sıkıntılar yaşadım. Oldukça fazla sıkıntı yaşadım. Telefonda genel olarak pek bir aslında sıkıntı yok. Ama telefonda da İlk aldığımda tabii ki sıkıntı yoktu. Daha sonra yazılımsal bir e, sıkıntı yaşadım. Sonra onu yaklaşık sekiz dokuz ay sonra düzelttiler. Düzelttiler. Şu an yine telefondan memnunum. Süreç şu şekildeydi. Ben e, bu arada e, daha önce videolara izlememiş olanlar, ben yazılımcıyım. E, doğal olarak yazılım problemleri benim için olmaması gerek. Herhangi bir telefonda bug ya da hata gördüğümde e, açıkçası kullanmak benim için işkence oluyor. En çok yaşadığım sorunlar banka uygulamalar, uygulamalarındaydı. Banka uygulamalarında çok hatalar vardı. Ee, daha sonra şu an biraz daha iyi. Ee, yani e, açıkçası şu an hata, banka uygulamaları tarafındaki hataların çoğu e, düzeldi. Belki işte kullandığım e, bankalar daha iyi Android tarafına geliştirmiş olabilirler uygulamalarını. Ama şu bir gerçek ki e, firmalar en iyi e, uygulamayı tabii ki iPhone'a, e, iOS sistemlere gerçekleştiriyorlar. Daha sonra telefonu alır almaz çektiğim sıkıntı Cinemaximum uygulamasında oldu. Ee, sinema bileti almak istedim. Yaklaşık bir sene önceden bahsediyorum. Sinema bileti almak istedim ve satın alamadım uygulama üzerinden. Hatalar verdim. Bunun üzerine e, web sitesinden almak istedim. E, bu sefer web sitesinde de mobil tarafında sorunlar vardı. E diyeceksiniz ki e, şey yap, e, mobil tarafında masaüstü versiyonundan aç, alabilirsin. Tabii ki yaptım öyle bir şey, yine alamadım. Ki ben alamadıysam o bileti o an kimse de alamaz diye düşünüyorum. Mesleki durumumdan dolayı. Tabii bunun üzerine iPhone'u o sıra yanımda taşıyordum, iPhone altıyı ve e, çıkardım. Lanet olsun dedim. Ve iPhone'a buradan e, internet vererek e, satın alma işlemini oradan yaptım. Dedim ki emektar iPhone e, yine işe yaradı.
Daha sonra telefona alışma sürecinden sonra e, Xiaomi firması bu arada sürekli güncellemeler yapıyor. Ama tabii ki e, hatalar yok mu? Var. Ne gibi sıkıntılar ilk yaşadım derseniz reklamlar vardı. İşte e, çevremde işte üniversitede öğretim görevlisiyim, öğrencilerim var. Onlara sordum Xiaomi kullanan. Dedim reklamları kaldırabiliyor muyuz çocuklar? Hocam bilmiyoruz, bizde de reklamlar var. Kalkmıyor dedi birkaçı. Ee, işte internetten araştırdım. Daha sonra buldum. Reklamları kaldırabiliyormuşuz. Reklamları kaldırdım ve e, süper oldu benim için. Çünkü e, para verdiğim bir şeyde kimse bana sonuç olarak bir para veriyorum. Kimse bana reklam izletemez. Herhangi bir uygulamayı açtığımda telefonun müzik uygulaması olsun, tarayıcısı olsun her yerde reklam vardı. Teker teker o uygulamalara girdim ve hepsini kapattım. Sorun çözüldü. Hatta fotoğrafta bile yazıyordu Xiaomi Mi dokuz diye. Onu dahi kapattım. Sonra ne oldu? Ee, yeni update'ler geldi telefona ve en büyük sıkıntım şuydu. Fotoğraf çekiyorum. Fotoğrafı çektiğinizde e, sol tarafta çektiğiniz fotoğrafı hemen görebileceğiniz bir yuvarlak ya da kare gibi bir seçenek olur. Bu tüm fotoğraf uygulamalarında bu şekildedir. Yani çektiğiniz fotoğrafı oradaki kareye bastığınızda küçük fotoğrafı görürsünüz. E, bastığınızda fotoğrafı, çektiğiniz fotoğrafı büyük olarak ekranınıza yansır. İlk başta bu sıkıntıyı yaşamıyordum ama nasıl bir sıkıntı yaşadım? Fotoğrafı çekiyorum, küçük kareye basıyorum ve fotoğraf gelmeye çalışıyor, siyah bir ekran geliyor, öyle donup kalıyor. Sağ tarafa kaydır dediğimde uygulamadan çıkıyorum ve fotoğrafı göremiyorum. Ben her fotoğrafı, çektiğim fotoğrafı görmek için uygulamadan çıkıp galeriye girip fotoğrafı açmak zorunda kalmaya başlamıştım. Bu telefonun en büyük artılarından biri fotoğraftı ama fotoğraf deneyimimi benim mahvetti.
sekiz ay boyunca bu sıkıntıyı yaşadım. sekiz ayın sonunda lanet olsun dedim. Hatta Mi on ee, çıkacaktı. Çıkmıştı. Hatta bir ara telefon yavaşlamaya ve kendi kendine kapanmaya başladı. Hatta dedim ki ya acaba Mi on çıkıyor, mahsus mu yazılımsal olarak eskitiyorlar. Bir yazılım daha güncellemesi geldi ve ve telefonda fotoğraf çekme sorunu ve diğer sorunların çoğu kayboldu. Ama sekiz ay dediğim gibi ben o sorunu çektim. Ee, tabii en büyük yaşadığım sıkıntılardan biri e, benim için AirPods'lar e, önemlidir. iPhone zamanında AirPods kullanıyordum. Yine AirPods'larımın yenileri, e, yeni bir versiyonunu aldım. Bana göre de Android tarafında bile en iyi kullanılabilecek ben e, kablosuz kulaklık olarak düşünüyorum. Ama Android telefonların büyük bir kısmında, hepsinde değil, AirPods'larda şu gibi sıkıntı var. Ses yüzde yetmiş, yüzde altmış verimde geliyor. Yani yüzde otuz ya da otuz beş kırk verimi kaybediyorsunuz. Aynı kulaklığı iPad'de ya da herhangi bir iPhone'da kullandığınızda bangır bangır bağırıyor. Ama Xiaomi telefonlarda kullandığınızda sıkıntı. Sonra internette araştırdım. Ee, Samsung modellerde, başka modellerde de bu sorun yaşandığını gördüm. Ee, Samsung'un Galaxy serisinde yaşanıyor mu bilmiyorum. Ama Samsung'un A yirmi, e, yalan da söylemek istemiyorum ya da atmak da istemiyorum şu an. Samsung'un bir modelinde ama Galaxy ya da Note serisi değil e, gördüğüm model. E, onda da öyle bir sorun var. E, ne şekilde düz, düzeliyorlar, düzeltiyorlarmış? Developer modda açmanız lazımmış telefonu. E, ve ondan sonra çeşitli ayarlar yapıyorsunuz ve ondan sonra düzeliyor. E, buna pek yanaşmak istemedim. Her ne, ne kadar kendim yazılımcı olsam da dedim ki ya bir şekilde günün birinde update gelir. Aynı zamanda bir de e, kanalda e, inceledim. Minor iki adında bir kulaklık, e, Marshall'ın Android. Onu kullanıyorum. Onda da sorunlar yaşıyordum. Update'ten sonra mesela update'lerden sonra Minor ikinin ses kalitesi daha da arttı ve bazı sorunları düzeldi.
Ama AirPods'larda hala ben sorun yaşıyorum. Sanırım bu telefonu en iyi, e, Xiaomi'nin kulaklıklarıyla, e, kullanılabilir diye düşünüyorum. Onun kulaklığını al-, alıp bir denemek lazım. Ya da olan birinden deneyin almadan önce. Bluetooth'larda dediğim gibi ses kaybı yaşanıyor. Android telefonların çoğunda Xiaomi'nin Mi dokuz serisi dahil. Daha sonra, e, sıkıntı yaşadığım durumlardan biri, diyeceksiniz ki ne sorunlu bir telefonmuş. Evet, sorunlar var. Yok değil. E, fotoğraf çektiğinizde mesela fotoğraf çekiyorsunuz. Bu ultra geniş açı lenslerde Android tarafında bu, e, düzelemeyen bir sorun açıkçası. Nasıl bir sorun dersek, mesela atıyorum kendinizi se-, e, çektiğinizi düşünün selfie kamerasından ya da birini çektiğinizi düşünün. Eğer ki ekranın köşelerine getirirseniz kendinizi, geniş açıdan dolayı bozulmalar gerçekleşiyor ve bu bozulmalar eğer oraya kafanız ya da vücudunuz denk gelirse kafanız bu şekilde uzuyor. Yani torpido gibi kafanız uzuyor. Yani ya da uzaylı gibi uzuyor ve sıkıntı yaşıyorsunuz ve, e, fotoğrafınız bir anda kat, katlediliyor. E, ben nasıl yapmaya başladım? Ben fotoğraf çekersem açıkçası işte kendimi ya da kafamı köşelere getirmemeye çalışıyorum. E, bir pay bırakıyorum. O şekilde çekiyorum. Bu sayede, e, köşelerde olmadığı için, e, bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Doğa resimleri, mimari resimler köşelerde olmasına rağmen, e, yani köşelerde çıktığında o kadar göze batmıyor. Ama, e, bir insan kafası, insan vücudu köşelere denk geldiğinde çok garip şekilde bozulmalar gerçekleşiyor ve düzeltilemiyor. Bunu iPhone yazılım tarafında çok güzel bir şekilde ç-, e, çözmüş. Ultra geniş açı lenslerde ya da geniş açı işte lenslerde, e, bu bozulmaları yazılımsal olarak gideriyor. Bu Android tarafında düzeltilemez mi? Tabii ki düzeltilebilir ama bununla uğraşmıyorlar. Aslında bununla uğraşmaları gerek.
Bu e, diğer bir sıkıntılı durumlardan biri. Ama telefonun çektiği fotoğraf kalitesi gerçekten muazzam. Mükemmel şekilde. E, fotoğraflardan dediğim gibi çok memnunum ama Android'de yaşamayı öğrenirsem, yani ben e, telefonun istediği şekilde fotoğraf çekersem evet mükemmel te-, fotoğraflar çıkıyor. Yani ben işte köşelere insan vücutlarını ya da kafalarını getirmemem lazım gibi. E, telefonda parmak izi okuyucu var. Son dönemde belki camı sürekli temizlemediğimden dolayı olabilir. E, parmak okuyucu şu an hemen tepkime göstermesine rağmen e, şu son dönemde biraz şey değil, efektif değil. Biraz eskiye nazaran daha geç görmeye sanki başladı. Ama yeniden parmak okuyucuyu sıfırladığımda ya da ekranı daha e, temiz kullandığımda daha iyi sonuç vereceğini düşünüyorum. E, açıkçası benim görüşüm şu. Eğer Android telefonu alacaksanız e, çok yüksek meblağlar vermeyin. Yani eğer çok yüksek meblağlar verecekseniz Android telefon almayın. Apple telefon seçin, iPhone seçin diyorum. Çünkü gerçekten yazılımsal olarak iOS tarafı mükemmel. Yani tek iOS'taki o basic not sistemi için bile iOS'a, iPhone'a geri dönerim. Ee, bu telefondaki ikinci, e, bir diğer büyük artılardan biri iki tane fiziksel olarak sim kart e, var ve gayet de mükemmel çalışıyor her ikisi de. E, telefon dediğim gibi e, Android'e sekiz milyar on milyar verip de bir Android e, telefon alacağınıza daha uygun ekonomik bir Android telefon almak bence daha mantıklı. O fiyatlara çıktığınızda da iPhone almak bence daha mantıklı. Benim e, bir yazılımcı olarak da e, görüşüm bu şekilde olacak. Umarım video yardımcı olmuştur. Bu, bu videoda kişisel Xiaomi telefonunda kişisel deneyimimi anlattım. Bence güzel bir telefon, bence ekonomik bir telefon, bence Xiaomi markası E, şu an zaten e, üç firmadan Huawei'in düşüşüyle beraber e, Amerika olaylarından sonra üç firmadan biri. Bence Xiaomi şans verilecek bir telefon diye görüyorum. Bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen paylaşın e, ve kanala abone olun. Paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.